<laughs> Çok özür diliyorum. Çok özür. Klavye gülüşü güleceğim. Tamam tamam, lütfen itici olmayalım. As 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 as. Tamam, sakin. Sakincene daldırıyoruz. Sakincene. Sakin. Yine aynı taşın üstüne orada yatırıyorum. Hadi hadi. Yok, olmadı. Ters oldu. Ters. Bir dakika. Tamam. Tamam, şimdi düz oldu. Bak, ayna ayna parlıyor. Tamam, yine şöyle geriye çekiliyorum burada sessiz sessiz. Hadi bakalım, devam. Bekliyoruz şimdi. Arkadaşlar su çok berrak, cam gibi. Bu yüzden balıklar çabuk tırsıyorlar, gelmiyorlar. Ee, uzun sürüyor. Halbuki bulanık olsa ben size bir şey söyleyeyim mi? Arka arkaya alırız. Hadi bir daha. Patladı. Bir daha patladı. <laughs> Bu ne? Şuraya bak. Bu nedir böyle lan? Oo, çırpan aldık.